Kit var mı?
Ya kardeşim ya.
Helal lan sana. Adam benimle uğraşıyordu.
Kusura bakma orada küfür edeceğim. Şimdi ne yapayım? Yürü. Yürü abi.
Adam üst katta değil mi?
Hayır hayır. Oyun sesi az. Kulaklığımdan ay biri beni deniyor.
Allah Allah, tövbe tövbe yarabbim.
Hayır hayır hayır. Kim sıkıyor?
VSS.
Artık deneyemez.
Ama lan.
Onun canını okudum. Deneme şansı yok.
Nerede sıkıyor peki?
Öldü öldü. Rahmetli şimdi
Bayıldı, ölmedi.
mekanı cennet olacak şimdi, seyret.
Ben bir kişi taş atan
I'm out. Need ammo.
Artık cennetten çiçek mi toplar ne yapar?
Şimdi seni yumrukla öldüreceğim kardeş. Kusura bakma ama. He.
Nereye?
Çekil.
Ha, geliyor.
Cennetten çiçek topla kardeşim.
Buldum.
Tamam.
Kardeş mikrofonla mı savaşıyorsun?
Benim evlerde
Ne yapıyorsun? Anlamıyorum ki sen ya.
adamlar var da benim burada bayağı.
Bayağı mı? Azıcık değil yani.
Bayağı. 3 kişi var. Arkadaşlarım birini aldım, canıma bakarsanız.
4-5 olmasın.
Nereden sıkıyor abi?
Kit var mı?
Dur. Nereden sıkıyor adamlar bilmiyorum ki.
Şu kırmızı evden. Kit.
Benim yanımdaki evler.
Evet kardeşim.
Bir dakika.
Nereye gidiyorsun?
Aa kaskım varmış değil benim ya. Kaskım yokmuş.
Oha, iki tane baygın kar 98 de ölmedi.
Bir dakika.
İnşallah bu evden çıkarım.
Benim buralarda koşturuyor. Helal.
Mesaj atmayın kullanın bak.
Araba geldi.
Amına koyayım.
Ya bu kadar hiçbir şey anlamıyorum ki.
Aldım.
Bir kişi daha var, bekle.
Ah bayılttı be son anda. Şey, evin içine girip biri beni kaldırabilir mi? Ahmet abi beni kaldır.
Geliyorum ben. Geliyorum ben.
Tamam, bir saniye kardeşim. Ben şu anda emülatör olan benim.
Tamam.
Benim korumam gerekiyor.
4
Neredesin? Neredesin? Çatıda, oran çatısında.
Hayır, aşağıya atladım.
Ama sen niye çatıya karşı durdun ki?
Kit var mı?
Yok.
Ya kardeşim ya ya.
Helal lan sana. Adam benimle uğraşıyordu.
Kusura bakma orada küfür edeceğim.
<laughs> Söyledim.
Şimdi
<laughs>
Ben... Daha. Sonra yok la.
Mermisini versene bana.
Mermisi bitti, al.
Şimdi bak.
Neden bu kadar heyecanlandın P92 için?
School'da adam var.
Hadi rush yapak.
Tamam mermisini.
<laughs>
Hadi yapak.
Ay çıldıracağım.
Ama arabaya. Hadi yavşak.
Arabaya binme. Gel beni al o zaman, dur. Allah ya Rabbi ya
Geliyor bana.
Tamam, dur dur dur
Resulullah.
Var ya.
dur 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 dur.
Boost'umu fullleyeyim.
Oğlum var ya, sizin sesinizi azıcık şey yapıyorum, kapatacağım.
Balkon bak. Üst katta.
Sesinizi kapattım.
En üst katta.
Watch out!
Zaten az geliyor.
Emin misin onun kaç olduğundan? Oha. Biri bana demedi ama nereden geldi?
Şuradan deniyor ya.
Watch out!
Gördüm adamı.
O zaman haritada silah izi olurdu. Niye yok? Ben rush yapıyorum. Kardeşim gördüm seni. Siz neredesiniz?
Biz aşağıdayız.
Geliyorum ben de senin yanına. Eros dikkat et.
Hayır ya.
Nerede?
Mermi tam senin bitti. Mermim bitti, hayır.
Öldü. Rahmetli.
Emin misin?
Evet.
Mermim bitti uzun.
Pembe donlu değil miydi?
Aynen. <laughs>
Ay, çok güzel koktu.
Kalkma.
Basalım bak, drop basarsak adam gelir.
Anlamadım.
Sen şaka mı yaptın?
Bana mı diyorsun?
Bak sen anlıyorsun. Bak okuma özelliğin var.
Drop basarsak adam gelir bence.
Ha?
Ha arkamızda.
Yemin ederim duymuyorum. <laughs>
Şuradalar.
Marked a location.
Fısıldıyormuşum.
Hayır uzaklaş uzaklaş, canım yok.
Aa ne oldu?
Ya hayır.
Abi o kadar alakam yok ki alakam.
Gördüm.
Nerede?
Bak şurada cam bak.
Marked a location.
Ah bayılttı M24'le. M24'le bayılttı. Beni kaldır 4 numara. Adamla keskin nişancı var, dikkat et.
Ne çocuğum? Sana bak evladım.
Ulan.
Helal.
Oğlum nereye gidiyorsun acaba?
Bilmiyorum ki ben adamları.
Abicim bir dakika, bir saniye sessiz olun, bir ses kasayım, ondan sonra devam edersiniz.
Hatta ben mikrofonu kapattım.
M24'ü bana bırak.
Yanlışlıkla.
Aa benim kaskım bilmiş hala. <laughs> O kadar.
Benimki de yelek bir.
Araç geldi.
Çok hasar yedi.
Gel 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 kovalayalım gel. Gel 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 kovala.
Rush yapmayalım mı? Geldim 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 geldim.
Can man kalmadı bunlarla.
Uy çok.
Koş.
Sür aracı. Sür aracı 2 numara. Yapıştır. Kovala peşinden.
Abi pinge bakar mısın?
Bak bak benzin de yok. Geçmiş yok.
Kovala kovala, bir şey olmaz, kovala yeter o. Nereye gittiler?
Önümüzdeki evdeler bence.
Şurada şurada şurada.
Öylerdeler.
Aynen orada yanıyor araba. Şu sol tarafa dur. Sol tarafa dur.
Düşman görüldü.
Ne yapıyor?
Oğlum niye yapıyorsun ya? Gözünü seveyim, ortada bıraktın bizi ya.
Ne bileyim.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Allah kahretsin.
Arabaya kavra atsanıza.
Yaklaştık.
Bir araba daha geliyor hey.
Ah. Bekle.
Nerede araç? Neredesin abi? Lan ne oluyor bu telefona? Çıldıracağım ya.
Ya 2 numara.
Çıldıracağım yemin ederim.
Keşke arabayı buraya bırakmasaydın.
Vallahi çok güzel yere bıraktım var ya, aşık oldum bıraktığın yere.
Bin bin.
Dur şu an arabayı hiç şu an hareket ettirmeyeceğim bakıyor.
Bin hadi, bineceksen bin de gidin ben.
Bir dakika, bir sakin.
Bilmiyorsan
Ya smoke yolu
Bir
söyleyeyim.
yaptım oradan gelin.
sakin.
Dur burada.
Hadi gidin bak. Dur. Dur abi dur.
Adam üst katta değil mi? Rahat. Yüzden sonra.
Ben video atamıyorum abi. Benim işlerim çok. O yüzden video atamıyorum. 2 haftada bir.
Benim de 2 abonem var.
Abi adamlar geldi. Abi adamlar geldi.
Bir dakika. Durdular mı?
Solda.
Gidiyorlar mı, durdular mı?
Biri burada.
Ya o adamın içinden geçtim, kill alamadım.
Vallahi çok güzel çaldınız renkleri.
Aa, ikisini ben aldım şu an.
Vallahi çok güzel çaldınız. Tebrik ederim.
Ne
Ben.
abi bak maç sonu izle. Şey hasarım 1000 olacak.
Araç geldi. Bir dakika.
Hani abi?
O adam çekti bence.
Motorla geldi ama arkadaşlar da olabilir.
Benim 4 kilim var, yeni haberim oluyor.
Mıkıyı almayacak mısın? Mıkıyı.
Nikah'ı almayacağım abla.
Ben aldım.
Buradan kimse verirsem temiz kas olursa çok güzel alacağım.
Ben aldım.
Ne alacağım?
Al sana 3x'ini geri attım.
Nerede?
Ben almıştım onu.
Yo yo 3x'im var, 3x'im var, gerek yok.
Bir dakika, zıplaya zıplaya biri geliyor. Bir saniye. Bir saniye. Gel kardeşim, gel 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 gel. Kuş gibi gel. Uçak gibi gel. Roket gibi zıpla.
Nerede abi?
Şaka yaptım kardeş.
Aa sağda da adam var.
Bunlar iki kişiymiş, şaka yaptım.
Emir dur ya, Allah'ını seviyorsan. Öbürü bozuldu.
Bas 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 bas.
Kanki dur dur.
Emre soru soracaksın.
Abi bu adama bir şey yapın da
Da bir susun mu?
Bir dakika abicim, bir dakika. Bir sakin olun, ondan sonra halledeceğiz.
Vallahi şey yap.
Bir numara bekle. Bekle, gitme gitme gitme, bomba atıyorum.
patladılar.
Ya bir çalmayın be ya.
Yat aşağı.
Bir çalmayın kardeşim be ya.
Çalmadı.
Hadi son 3 kişi.
Tamam tamam artık kill alsa. Abi kaç kill yaptı?
Ben mi?
Hı hı.
7.
Ha,
Bende 5 var.
Oo, benim 10 tane var.
ben Rozhok'ta 5 kill aldım, daha alamadım. O tek bir kill çaldı, o da gözümün önünde çaldı.
Demin zaten sadece 3 kişiyi çaldılar ya. Buradalar adamlar. Burada sıkın.
Gördüm adamı.
Düşman görüldü at gördüysen.
Oha!
Nerede?
Yedi benden M4 yedi.
Düşman görüldü at.
Nerede bize atarsan biz de at yani, biz de vururuz.
Attım.
Ay önümden biri geçti sanki.
Öyle gelişine güzel sıkayım dedim, oturdu ya.
Nasıl kafa yemez o ya?
Neredesin?
Şunun arkasına alın.
Abi nerede adam ya?
Kulübenin arkasında.
İşaret attım ya daha demin.
Adam görünmüyordu ki o zaman.
Ya adam gözükmüyorsa bil ki evin içine girmiş.
Kulübenin içinde bir tanesi de. Ya yine tek yemedi. Ben böyle oyuna var ya şimdi.
Yemiyor değil mi? Benden de tek yemedi o.
Bekleyin.
Nereye attın? 30 tane.
Baydım birine. Onlar Aa, arkamda. Abi benim arkamda.
Abi geliyor bir tane. Helal.
Oy, teşekkür ederim. Elinize sağlık.